Değerli takipçilerim, selamun aleyküm. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Happy Marketlerde şarküteri fiyatlarını araştıracağız. Buyurun hep beraber videomuza geçelim o zaman değerli takipçilerim. Zeytin gemlik sele diyorlar. Kilogram fiyatı 169 lira 95 kuruş. Zeytin siyah eko kilogram fiyatı Happy Center mağazalarında 149 lira 95 kuruş. Kırma yeşil kilogram fiyatı 179 lira 95 kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Murat Bey beyaz sürmeli peynir var. Kilogram fiyatı ise 179 lira 95 kuruş. Cemal'in tam yağlı beyaz peynir kilogram fiyatı 239 lira 95 kuruş. Tahsildaroğlu tam yağlı beyaz peynir ise 299 lira 95 kuruş. Ne diyoruz? Doğuş taze peynir kilogram fiyatı 149 lira 95 kuruş. Tek süt çeçil peynir kilogram fiyatı ise 279 lira 95 kuruş. Doğuş markalı tereyağı kilogram fiyatı ise 359 lira 95 kuruş. Tek süt blok kaşar kilogram fiyatı ise 249 lira 95 kuruş. Danet Macar fıstıklı İspanyol ise 599 lira 95 kuruş. Takipçilerim, bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Araştırma kanalımıza destek olduğunuz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olunuz.